Beşiktaş için aslında belirleyici kamp olacak. Oraya tüm genç futbolcular gelmeyecek. Orada bir eleme olacak. Tüm transferler de büyük ihtimalle o kampa kadar gelmiş olacak. Orada aslında daha net bir şekilde gözlemleyebileceğiz siyah beyazları. Kamptaki detayları, antrenmanları, transferleri bu şekilde açıklamış olalım.
Tuna, çok kısa iki sorum olacak. Bir tanesi Emirhan İlkan yaz döneminde gördük sosyal medya üzerinde de özel bir antrenör eşliğinde ki Modric'in, Perisic'in de özel antrenörüydü. Sırbistan'da çalışmalar yaptı. Ben o videolarda fiziksel anlamda çok büyük bir değişim gözlemledim. Sen yakından görme şansına sahip oldun. Yaz döneminin ardında belirgin bir fiziksel gelişim içerisinde olduğunu gözlemliyor musun? Bir de Beşiktaş net olarak kaliteli üst düzey bir stoper daha alacak mı?
Emirhan'la başlayalım. Bariz bir şekilde görsel anlamda bu fark var Emirhan'da. Onu net bir şekilde ifade ederim. Hatırlayacaksın. Geçtiğimiz dönem devre arası, geçtiğimiz sezon devre arasında Antalya'da bir kampta Emirhan'la özel bir röportaj yapmıştık. O zamanki haliyle bu zamanki hali arasında büyük bir fark var. Ama takımla birlikte %100 olarak çalışmaları dün itibariyle başladı. Çünkü milli takımdaydı. Milli takımda olan futbolcular burada biraz daha yavaş yavaş çalıştılar. Onun altını çizelim. Onun dışında bir diğer stoper transferiyle ilgili sorun. Ben düşünmüyorum böyle bir transfer olacağını. Mevcut kadroya Emirhan Uzunhan katıldıktan sonra, Emircan Uzunhan katıldıktan sonra belki bir stoper daha takviyesi yapılabilir. Biraz önce söylediğim gibi Emirhan da bunlardan bir tanesi, adaylardan bir tanesi. Belki düzelebilir, belki farklı bir isim söz konusu olabilir. Eğer kulağımıza gelirse sizlerle paylaşırız ama hani senin sorun yanılmıyorsam hani Vida gibi veya şu anda transfer edilen Saiss gibi hani biraz daha şef stoper anlamında birini soruyorsan ben böyle bir transferin olacağını düşünmüyorum. Ama dediğimiz gibi transfer döneminin daha başındayız. Daha köprüden çok sular akar. Takımdan kimden ayrılacak, belki ayrılacak isimler de olabilir. Onun üzerine tekrar konuşuruz bu konuları.
Tuna, Senat Okun bir sorusu olacak. Hemen Senat Ok'a sözü veriyorum.
Çok kısa, kolay gelsin sevgili Tuna. Rıdvan'la alakalı son durumu soracaktım ve bağlantının başında kanat transferinden bahsettim. Onu biraz açarsan sevinirim.
Evet, Rıdvan an itibariyle kampta. O da milli takımdan geç döndü ve hafif bir sakatlığı vardı. 2 gün önce kasından bir iğne olduğu için ilk kampın ilk antrenmanına katılamadı. Bugün takımla birlikte çalışmalara başladı ve %100 olarak takımla çalıştı. Eintracht Frankfurt konusunun ben an itibariyle kapandığını düşünüyorum. Bu saatten sonra eğer Alman ekibiyle sözleşme imzalanırsa benim için sürpriz olur. Ama transferlere emin konuşmamak lazım. Fakat maddi olarak anlaşıldı.
Beşiktaş kulübüyle. Ödeme planıyla anlaşıldı. Bir problem yok. Rıdvan'la kişisel olarak anlaşıldı. Herhangi bir problem yok. Oyuncunun temsilcisi bununla ilgili paylaşımlar da yaptı. Ama bu tüm anlaşmalar sağlandıktan sonra Eintracht Frankfurt hani adeta sırra kadem bastı. Dönüş yapmadı ve Rıdvan da tabii ki Beşiktaş'ın kampına katıldı. Başka bir takıma transfer olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü isteyen birkaç Avrupa kulübü var. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi bir kez daha konuları görüşecek. Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ile sonrasında yol haritası belirlenecek. Eğer Rıdvan takımdan ayrılırsa tabii ki bir sol bekle ilgili de konuşacağız ama şu an için eğer Rıdvan takımda kalırsa sol bekle ilgili konuşmaya çok da fazla gerek yok. Çünkü Umut Meraş da var orada. Kanat transferiyle ilgili benim aldığım duyum şu yönde. Beşiktaş özellikle sol kanatta oynayan ama sağ ayağını kullanan, hızlı, içeriye kat edebilen, teknik direktör Valerien Ismael'in istediği tarzda bir oyuncuyu transfer edebilir. Ama bu da bir zorunluluk değil. Aslında şu saydığım isim Kevin Nkoudou. Yani tüm bu özelliklere uyan bir futbolcu ama Beşiktaş'a geldiği günden beri ve kariyerinde çok fazla istikrarı yakalayabilmiş bir futbolcu değil. İstikrarlı bir Nkoudou, sezonun genelinde oynayabilen bir Nkoudou, tam aslında Valerien Ismael'in istediği bir futbolcu. Kampta nasıl bir performans gösterecek onu da bekleyip göreceğiz. Eğer herhangi bir sakatlık yaşamazsa bu açığı fazlasıyla giderebilir. Ama Beşiktaş riske atar mı? Oraya bir isim daha dahil eder mi? Onu da bekleyip göreceğiz.
Evet dostlar, şimdi de medyaya düşmüş Beşiktaş transfer haberlerini aktaralım. Fanatik'in haberine göre Beşiktaş bir forvet daha alabilir. Transferleri üst üste gerçekleştirip kadronun temel taşlarını oluşturan Beşiktaş'ın hedefinde şimdi de Mario Ilievski var. Bulgaristan'ın Septemvri Sofia takımında forma giyen 20 yaşındaki futbolcu, geçen sezon 39 maçta 17 gol ve 10 asist üreten Makedon futbolcu bu performansıyla büyük beğeni toplamıştı. Beşiktaş'ta artı 3 kontenjanı Ajdin Hasic ve Besar Guşivi'nin ardından Ilievski'nin transferiyle tamamlanmış olacak gibi gözüküyor. Makedonya U21 milli takımında formasını giyen futbolcu görev aldığı 9 karşılaşmada 2 kez rakip fileleri havalandırdı. Fotomaç'ın bir diğer haberine göre transferde yerli isimlere ayrı bir önem veren yönetim Okay Yokuşlu ve Tayfur Bingöl'ü gündeminde tutuyor. İki futbolcunun da menajerliğini yapan Batur Altınparmak Beşiktaş ile ilgili transfer iddiaları hakkında konuştu. İlk olarak Okay Yokuşlu hakkında konuşan Altıparmak önceliklerinin Avrupa olduğunu söylese de Türkiye'nin halen bir opsiyon olduğunu ifade etti. Batur Altıparmak, bizim Okay Yokuşlu için önceliğimiz Avrupa'da bir takımda forma giymesi. Elbette ki Türkiye'de de transfer açısından halen bir opsiyon. Beşiktaş ile anlaştık gibi bir durum şu an için söz konusu değil. Okay değerlendirme aşamasında ifadelerini kullandı. Öte yandan Altıparmak, Alanyaspor'dan Tayfur Bingöl'ün de Beşiktaş'ta forma giymek istediğini belirtti. A-Spor'un haberine göre Alanyaspor forması giyen Tayfur Bingöl'ün Beşiktaş'a transfer ihtimali hakkında ise menajer Altınparmak, Tayfur Bingöl Beşiktaş'ta oynamak istiyor.
Önce kulüplerin anlaşması gerekiyor açıklamalarını yaptı. Futbolcu, hayalim Beşiktaş'ta oynamak diyor mu? Evet diyor. Ben kulüplerin arasına girmem. Tayfur'un transferi için bir arzusu var diye konuştu. Son haberimiz ise Weghorst'un bonservis bedelinin belli olması. Flash transferinde merak edilen opsiyon konusu netlik kazandı. Hollandalı forvet Burnley'den bedelsiz kiralayan Kartal 29 yaşındaki oyuncuyu almak istese 10 milyon euro ödeyecek. Beşiktaş miktarı 4 taksitle aktarabilecek. Hollandalı forvete 2022-23 sezonu için 2 milyon 800 bin euro garanti ücret ve ayrıca 200 bin euro performans primi ödeneceği açıklandı. Maç başı ücretler de eklendiğinde maliyet 3.2 milyon euroyu bulacak. Opsiyon konusunda yoğun bir çalışma yürüten Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, Burnley'i 10 milyon euro satın alma opsiyonuna ikna etti. Weghorst bu sezon 10 numarayı terletecek. Bugünlük haberlerimiz bu kadardı. Hangi transfer sizce daha mantıklı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.